Arkadaşlar merhaba. Bugün bir video çekeceğiz Allah izin verirse. Aliş'e bir şaka yapmayı düşünüyorum. Aliş'e balonla tıraş ettireceğim. Zaten istiyordu o da. Balonla tıraş ederken ona torpil atacağım. Torpil attıktan sonra tabi torpil patlayınca bu da balonu patlatacak. Üstü başı köpük olacak. Bakalım gerçekten korkacak mı, korkmayacak mı? Torpilim zaten böyle küçük. Fazla ses çıkartmıyor. Ama dibine attığımız zaman güm. İllaki korkacak. Elinde jilet olduğu için de balonu patlatmış olacak. Tabi bu aslında bir yandan da eğitim olarak da sayabiliriz bunu. Çünkü dikkat etmesi lazım. Sakal tıraşı ederken jilet insanların suratını kesebilir ve derin izler oluşur. Jilet yarası da suratta ve ciltte, yani bu bölümlerde geçmez insanın suratından. Ömür boyu taşır onu. O yüzden dikkat dağınıklılığı olmaması için Aliş'e böyle bir şey yapacağım. Siz de bu videoda izleyeceksiniz onu. Bakalım şimdi birazdan başlarım. İş yoğunluğuyla ara ara çekebiliyoruz videoyu. O yüzden biraz uzun sürüyor ama olsun, yapacak bir şey yok. Bugün bu videoyu tamamlayacağım. İnşallah izleyip siz de göreceksiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Aliş'le birlikte bir video yapacağız Allah izin verirse. Şimdi bu videoda Aliş'e balonun üstünde tıraş etmeyi öğreteceğiz. Aliş kendine güveniyormuş. Usta ben yaparım dedi. Öyle mi Aliş?
Ben bu işi başarırım ya.
Değil mi? Bana da öyle geliyor. Başarır gibi geliyor ama tabii ki test etmemiz lazım bunu. Test edebilmemiz için de bunu deneyecek Aliş. Şimdi biz balonlarımızı falan aldık, hazırladık hepsini. Balonu şişireceğiz güzelce. Daha sonra ona güzel bir kaş göz çizeceğiz. Ondan sonra Aliş bunu güzelce sabunlayacak tabi. Jiletinle takacak usturasına. Daha sonra tıraş edecek. İlk önce bunlardan öğrenmesi lazım ki daha sonra müşteriyi verebilelim Aliş'e. Aliş de bu konuda kendine güvenim var diyor. Bakalım. İnşallah <laughs> olur da. Testler böyle oluyor tabi. Bizim çocukluğumuzda falan böyle test yapıyorlardı. Biz patlatmadan tıraş ediyorduk. Aliş diyor ben ederim diyor da bazen şöyle bakıyorum. Acaba edemez mi falan diye de düşünüyorum. Olur mu diyorsun?
Olur ya.
İnşallah. <laughs> Güzel bir çalışma olacak inşallah. Şimdi balonlarımızı getirsin Aliş. Onları bir şişirelim. Bir bakalım. Ona bir şeyimizi yapalım. Getir bakalım.
Evet, balonlarımız geldi. Balonları şimdi şişireceğiz. Şişirdikten sonra Aliş bir tıraş edecek, bir bakalım bir nasıl oluyor, nasıl bitiyor. Şişir Aliş. <laughs> Bak. Vay gavur vay. Bunda üfürükçü nefesi de var ha. Bu büyüyünce hacı hocalık da yapar, üfürür. <laughs> Şişir şişir. İyice sert olması lazım. Bir yandan da korkuyorum patlar diye. <laughs> Şişir, iyice sert olacak. Bir benimkine bak, bir de seninkine bak. Bak seninki küçük, daha az bir şey daha şişirmen lazım onu. Hadi. Şişir. Ağlayamam mı? Sen şunu tut, dur bakayım. <laughs> Korktun mu lan? <laughs>
Korktum tabii abi ya.
Adamın aklını alırım, aklını. <laughs> Tamam, bu hazır. Şu kalemimizi getir bakalım bir. Kaleme hemen şeyini <laughs> çizelim. Evet, balonumuz şişti şimdi. Buna ben bir kaş göz çizeyim arkadaşlar, şöyle güzel. Yani güzel dediğim aslında resmim çok kötüdür de. Aliş idare edecek kadar şöyle. Adını ne koyalım Aliş?
Osman.
Osman. Tamam. Bunun adı Osman. Gel bağırma yaslan. Şöyle bir buraya bir burun yapalım. Şöyle burnu patlıcan dolması gibi olsun, biliyor musun? Heh, şöyle şuraya da iki tane burun deliği koyalım. Şunlar gözlerinin delikleri. Şu Osman'ın kaşı. Tamam mı? Osman'ın ağzını şöyle büyük yapalım. Genelde bizim bir Osman var. Onda bir ağız var. At ağzı gibi aynı. Osman'cığım, sen de bu videoyu izlediğinde zaten ağzından kendini tanırsın değil mi? <laughs> bu, bu ağız senin ağzın olsun. Tamam mı? Şu kaşları saçta yapsak mı ki Aliş? Şöyle güzel dursun. Dur şöyle hafif dökümlü. Şöyle.
Şimdi Aliş bunu tıraş edecek Osman'ı. Osman'ı tıraş edip teste geçerse Aliş bundan sonra müşteri alacak iş yerimizde. Artık o da saç kesmeye, sakal, ilk önce sakal tabii. Sakal kesmeye başlar. Ondan sonra saç kesmeye. Şöyle arkadaşlar, Osman hazır oldu artık. Osman'ı güzelce bantlayalım buraya. Koltuğa. Havlusunu takalım. Daha sonra köpürtelim. Onun tıraşını halledelim.
Selam.
Aleykümselam abi. Balonumuzu bantlıyoruz. Balon dediğim de Osman yani ha. Osman'ı bantlıyoruz. Sabit dursun diye. Ali şöyle bir tut bakayım. Hı. Bir arkadan tutturayım ki onu. Sen sabunlarken şey yapmasın, atmasın. Tut. Osman'ı tut. Osman'ı. Abidik gubidik Osman, gel bağırma yaslan. Abidik gubidik Osman, gel bağırma yaslan. Ver bakalım. Ali o kadar uğraşıyorum, inşallah patlatmazsın. Patlatırsan var ya ben de seni patlatırım, haberin olsun bak. Demedi deme bak.
Patlamaz mı?
Bu kadar uğraşıyoruz, o kadar Osman yaratıyor sana. İnşallah patlatmaz. Hı. Osman abi! Osman abi! <laughs> Öyle bir şey vardı ya <laughs> internette. Osman abi, Osman abi. Osman abi, aa, bantın ucunu kaybettim ya. Bu bantın ucu kaybolduğu zaman da bulamıyorsunuz ya, böyle şey yapıyoruz, insan fitil oluyor ha. Aliş, şimdi sakal için gerekli olan malzemelerimizi ayarla. Şuraya bir havlu ser. Havlumuzu ser. Heh, buldum. Dur bir alttan yapıştırayım.
Herhalde tuttu ya. Tamam. Tamam. Tıraş ederken zaten onu halledersin. Getir. Havlunu da ser bu taraftan. Müşterinin sağ bu tarafından çalışmayacaksın. Her zaman müşteri sağ tarafında. Sen müşterinin sağında kalacaksın. Solundan iş yapılmaz. Şunları da şuraya sıkıştır ki. Şunu da şöyle. Evet beyler. Kardeşlerim, arkadaşlar. Osman hazır. Osman artık Aliş sana emanet ediyorum. İlk önce bir koltuğa aldın. Ne diyeceksin Osman'a?
Buyurun beyefendi.
Heh. Aldın şimdi, oturdu. Ne yapacaksın? Daha önce öğretmiştim sana bunları.
Sakal suyu.
Evet. Git sakal suyunu getir bakalım. Sakal suyu. Evet, jiletimizi takıyorsun Aliş'cim. Evet, Aliş balonu sabunluyor arkadaşlar. Bakalım patlatmadan tıraş edebilecek mi? Onu göreceğiz şimdi. Nasıl? Aliş, heyecanlı mısın?
Biraz var hocam.
Ama halledeceksin değil mi?
Evet.
Evet, hadi bakalım. Şimdi yavaşça buradan ilk önce tersiyle alıyorsun usturanın.
Şöyle.
Evet. Heh. Ondan sonra eline siliyorsun usturayı. Bak, köpüğü tekrar buraya bırak. Köpüğü aldıktan sonra eline sileceksin.
Tersi. Tamam.
Heh.
Şöyle tersiyle.
Aynen. Güzel. Güzel. Elinin köpüğünü oraya sil. Evet. Osman abiyle muhabbet et.
Osman abi nasılsın?
Heh. Misal ben Osman. İyiyim Ali, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür abi. İşler nasıl abi?
<laughs> İşlerde ne olsun Osman? Şey Aliş. <laughs> Gidiyoruz geliyoruz. Senin işler nasıl Aliş?
İyi Allah'a şükür abi.
Sıyırıp sıyırıp geçiyorsun Aliş.
Aynen.
<laughs> Bak, burayı böyle yan alacaksın. Öyle olmaz. Aynen. Heh.
Ben hemen bir şuraya gideyim geliyorum. Lavaboya gideyim. Evet arkadaşlar, şimdi büyük an geldi. Söylediğim gibi patlatacağım şimdi çaktırmadan. Bir sorayım ilk önce içeriye nasıl gidiyor tıraş falan diye huylanmaz. Nasıl Zafer? İyi tıraş ediyor mu ya?
İyi iyi abi, gayet işine odaklanmış bir şekilde devam ediyor.
İyi değil mi yani? Şey yapıyor yani, halledecek.
Güzel.
İyi iyi, aferin ona. Çok iyi.
Bundan olur usta.
Aynen aynen, bence bundan usta olacak. Heh, güzelce şöyle oralarını sıyırttır bak. Güzel, yavaş yavaş.
Göremiyorum ki.
Ama
<laughs> Allah cezanı.
ne yaptın oğlum?
Oğlum bak. <laughs>
Ne oldu abi? Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Dışarıdan gelen her türlü tehlikelere karşı tetikte olman lazım. Biri gelir pat der, şaka yapar.
Ana.
E aha kestiydin Osman'ın suratını. Osman bum. Oldu mu şimdi? Biri geldi arkadaşın, geldi dedi. Sen tıraş ediyorsun. Adamın yüzünü kestiydin. Dikkat edeceksin. Dikkatini tamamen tıraşa vereceksin. Buyur. Osman abiyi patlattın. Nasıl olacak Zafer?
Os Osman gitti.
He? Osman patladı. Osman bum. He?
Osman hastane topladık herhalde. <laughs> Ne diyorsun?
Ha, hayır, bu adamı komple pat şey yapardı, keserdi herhalde.
Ya hastaneye mezara topladık herhalde.
Aynen öyle.
Ben yaparım diyordum bu işi diyordum.
Ama demek ki eksikler var. Dikkat dağınıklığı var.
Evet. Yüzümü kara çıkarttı.
Dikkat edeceksin.
Yüzümü kara çıkarttı.
Dikkat edeceksin. Böyle patlatmayacaksın. Gördün mü? Adam da seni patlatır, haberin olsun.
Kolay değilmiş ya.
Ya. Evet, yine bir videonun sonuna daha geldik arkadaşlar. Sizlerden tabii ki e, beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Aliş nasıl, becerebildi mi bu işi? <laughs> Veya ona yaptığım şakayı beğendiniz mi? Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hedefimiz yirmi bin inşallah. Biraz hadi yükleniyoruz arkadaşlar. Lütfen abone olun, izleyip beğenip geçmeyin. Abone olun sayfamıza, videolarımızı takip edin. Daha güzel, daha iyi videolar gelecek inşallah. Hepinizi seviyorum. Ali, sen bir şey demek ister misin?
Abilerim, kardeşlerim. Ee, şimdi o kadar video çekiyoruz. Emek veriyoruz.
Tabii.
Emeklerimizin karşılığını verin ya. Abone olun.
Vay be! <laughs> Ne konuştun lan? <laughs> Duydunuz arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. <laughs>